Nasıl bir racona peçete mi kaldı ya?
Ne yapayım? Mail mi atayım? Racon bu.
Seviyorsan söyleyeceksin. Belki de elinden tutup gidersin. En kötü suratına tokadı yersin. Yanarım. Ee, çok teşekkür ederim öncelikle. Şimdi e, sevgili Karlos Bey bizden Yanarım'ı istemiş. Ee, kendisi bu şarkıyı çok uzun yıllar önce e, bana armağan etmişti. Sonra sevgili Sezen e, bu şarkıyı dinledi, çok beğendi. E, buradan Balat'taki kuaförüm Sezen'e selamlar olsun diyorum. Ve çok büyük alkışlarınızla Karlos Bey'i şarkıyı beraber söylemek üzere sahneye davet ediyorum.
Ya Allah Allah. Normalde pavyonda masaya kadın gelir, sahneye erkek mi çıkar ya?
Bence çık ya, çağırıyor abi, ne yapacaksın?